Evet, çık oradan. Evet, hazır mıyız? Hop. Aferin oğlum be. Hatamı düzeltti. Evet, kötü vurdum. Evet, hop. Kal bakalım. Bravo. Yalnız acımam sonra bak, ayağım alışıyor yavaş yavaş. Hop. Evet. <laughs> Alışıyor derken biraz fazla büyük konuş. Hop. Evet, evet.
Oy.
Koy.
Harbi alışmış ya.
Mücadele, mücadele, atla, gol oldu. Hop, evet. Bravo. Hop. Hadi, hadi.
Aferin oğlum be. Bravo Ahmet.
Hop. Son top. Hop. Tamam, dinlen. Aferin Ahmet. Tabii.